Ya, come on.
Ya kız
Öldürme beni lütfen. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ee, görevimiz Şerif. Bayağıdır oynuyordum. Vampirlik vermeyince. E, Şerif çıkınca da hemen kayda başladım.
Tamam.
Umarım keyifli bir oyun oynarız. Keyifli şekilde izlersiniz. Şurada bir saklanacağım. Ee, önce bir tur ölen ölsün, kalan kalsın bakalım. Bir on saniye bekleyeceğim. Eğer ki hala ölüm haberi gelmezse mecbur oynayacağım. Ay aşkoyum, inanmıyor musun bana ya?
Efendim?
Aşkoyum diyorum, neden inanmıyorsun bana? Tehlikeliyim aşko.
Kimdi benden atlayan beş
E, mühendis o, mühendis.
Ya, come on.
Ya kız raporlasana gözünden.
Oğlum.
Berzan, Joker miydin sen?
Yanlış ya.
Aş, aşko. Aşko teşekkür ede- teşekkür ederim.
Efendim.
Bir daha e, çok net şekilde öğrettin hiçbir kadına güvenmeyeceğimi. Teşekkürler.
İyi de sen
Kanka bir
Oy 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 kime ne? Gözlerinde işte benim adamım ya. Nasıl hemen yakaladı? Nasıl hemen yakaladı? <laughs> Adam.
Benden kaçmaz. Adli tıp çıktı, güzel.
Diğeri kimdi lan? Görmedim.
Haberleşme mi atsak bir?
Attım ben kanka. Diğeri kimdi?
Okey.
He, Bur- Burcu.
altı numara gözüküyor.
Gel Burcu, depoda kıyım yapalım. Burcu. Burcu gel buraya Burcu. Burcu. Burcu neredesin Burcu?
Adli tıpı bir çekelim kendimize de. Hadi bir gelsin artık şuraya.
Aynen. Ya da kanka biz gidelim başka.
<laughs> Burada görev yok da bekleyelim bari.
Gel kanka biz gidelim şöyle bir bakınalım. Aa, Şerif çıktı. Gel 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 gel. Ana.
<laughs> Bence tam orta güzel.
Gözünüzü dört açın. Ya elektriği kim kesti?
Elektrik ver.
Kanka milletçi çekeceksin buraya.
Oğlum dur la. <laughs> Kaçın oradan.
Ulan Şerif vurdu.
Ulan Şerif bizimkini vurdu. Kerem sana bir şey diyeceğim Kerem. Kerem. Çok acil sana önemli bir şey demem lazım Kerem.
Benim süre geldi, bekle.
Ah be. Altı numara gitti.
Ya soruştur süresi çıktı. Yani bitmişti sürem. Ölünün başına gittim. Süre yenilendi ama ayak izi çıkmadı. Bilerek köylüyü raporladım. Vampire de sıkmış Şerif. Eline sağlık. Elek diğerleri de bar koridorundaydı. Ee, bir ne yaptığınızı söyleyin bakalım. Ama ayak izi çıkmadı.
Arkadaşlar ee, altı numara gözümün önünde birini kesti. Ben de altı numarayı indirdim. Şüphelendiğiniz biri varsa söyleyin, halledeyim. iki numaraya güveniyorum. Ee, aynı yerde görevlerimizi yaptık. Ee, ki altı numarayı vurduğum zaman da yanımdaydı. Raporlama dedim, boş ver. Adli tıp gelir. Ayak izine bakar, diğerinin kim olduğunu görür. altı numara şey dokuz numarada şanssızlık yaşamış.
Bu hayatım yalan benim.
Evet.
Çok güzel sıktım.
<clears throat> Şimdi altı öldü.
Çok güzel yalan attım.
Tabii efendim.
Diğeri de beş arkadaşlar.
İnşallah kimseye dememiştir.
Çünkü ben ben mühendisim bu arada. Ee, Berzan'a sanırım şeriflik. dokuzda adli tıp. dört ile beş kaldı ya.
Ben ikiye hiç güvenmiyorum. Çünkü güvenlik odasının orada e, o vardı. Sonra bir anda kapılar üstümüze kapandı. O da sanırım açık havuzda kaldı. Ben güvenlik odasına veri yüklüyordum. O sırada tam Berzan geldi. Zaten report edildi. Ama bana bok attığına göre kanka bence sensin. Zaten sana hiç güvenmiyorum. Hiç gözüm tutmuyor seni.
Vallahi arkadaşlar ben de mühendisim de net mühendisim. Vampirler girdi event'te var ya, ben de oraya girebiliyorum. Ben vampir zahmetli miyim? Ben mühendisim. Mühendisim ben. Elektrikte ben açtım. Mühendisim.
Ee, Kerem, Kerem
İki numara.
Kerem jokerlik mi yapmaya başladı?
abicim kon Kerem abicim konuşur.
Berzan, senin süren var daha değil mi?
Ee, bir yirmi, yirmi saniye falan var.
Evet ben mühendisim.
Ee, Kerem konuşurken tan Kerem konuşurken tane tane konuş da anlayalım seni abicim.
Tamam. O zaman dörde verin.
Taramalı tüfek gibisin.
Evet evet.
Ta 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 ta.
Vallahi ikiye verin direkt de ben mühendisim.
Ee, ben ikiye ikiye güveniyorum.
Dörde verin dört.
Beşe verin bence. Dörde ben sıkacağım.
Tamam, beşe verin.
beş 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 beş
İkiye verin ikiye ikiye
Beş.
Beş.
ikiye.
beş.
Ha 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 ha. Bu oyun böyle kazanılır. Nasıl da şerifliğe hemen kondum. Ha.
Yandaki kako kako. Süper ke kako kako kako.
Belamı versin bak Berzan, satın alıyorsam neyim ha? Yemin ederim komple bana atıyor, ben <laughs> anlamadım.
Yemin ediyorum ben de almadım. Ben de satın almadım.
Burcu ve Şüheda'yı alalım da.
Arkadaşlar burada dört kişi görev, dört kişinin görevi arkadaşlar kesin bak Fadime, Fadimol
Kişinin mi görevi var gerçekten? Ya ikiniz var ya.
Burcu ile Şüheda'yı almamız lazım. Geri kalanı kandırırız.
Burcu, Burcu'yu al. Burcu, Burcu bak yüzde yüz yü, yü,
Bence ayrı keselim. Biriniz Burcu'nun yanında.
Şu şu aşağıya doğru koştu on
Ha Şüheda da arka bahçeye gel.
gel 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 gel.
numara.
Var çöp.
Aynen gördüm.
Ne yapayım siz orada?
dört numara da benim yanımda.
E, depoya gelin. Burcu'nun interneti gitti. Ama o
Ben arka bahçeye gel, arka bahçeye çabuk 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 arka bahçeye gelin. Tamam.
aa şüheda.
Bir de Burcu'yu alsak okey.
dört vardı burada az önce.
Geride durun geride.
Nerede o?
Zaten benim sürem dolsun, dört kişi alalım bitsin.
O zaman kapıları kapatalım da senin süren erisin biraz. E, sen e, yavrucuğum dışarıya çık da gelenin gözünü korkut.
Aynen. De içeride kesin yani, kapıda çok kesmeyin.
Kaçsın, raporlamasın. Gel sen buraya gel.
Adli tıp gelir zaten birazdan. Benim de sürem bitiyor. Biraz içeriye girseniz.
Yakaladı.
Ha almışsın birini, tamam. Kim almadı şu an?
Ben almadım ben.
İki numara.
Gel.
İki, iki kişiyi kesince bitiyor zaten, gel.
Gel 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 biz çıkalım gel.
Aynen. Benim de yirmi, yirmi iki saniyem kaldı.
Oradan ilerle, önüne geleni al. Kapıları kapattım.
yirmi, on dokuz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
Sen onu al. Arkasından git. Yok ben
Ya arkadaş,
Ay benim gerizekalı kafam. Adli tıp uzmanı vardı ama içeride e, bir numara vardı. Ben de mühendistim. Güvenlik odasına girdim. E, oradan arka bahçede buldum. Bu kadar. Berzan abi de oradaydı.
Önce elektrikte kablo bağladım. Ondan sonra güvenlikte kablo bağladım. Güvenlikte bir- birisiyle karşılaştım da kimdi hatırlamıyorum. Ondan sonra haberleşme geldi. Haberleşmeye giderken ilk haberleşme açıldı. O yüzden misafir odasındaki içeceğimi aldım. İkinci haberleşme geldi. İkinci haberleşmeyi beş ile altı ile birlikte açtık. Ondan sonra misafirde fotoğrafları birleştirdim. Son iki üç görevim kaldı.
e, on numaraya güveniyorum. E, dediklerini harfiyen yaptı. E, ki görev yaparken de barda doldu. E, Yusuf'a da güveniyorum. Evet ben içerideydim çünkü adli tıbbı bekliyordum. E, altı numaraya da güveniyorum. altı numaraya e, görev yaptı. Onun da barı doldu. E, sol taraftan iki, üç, dört, beş hiçbirine güvenmiyorum. Sağ taraftakilere güveniyorum.
Şöyle söyleyeyim. on numaraya e, güveniyorum. Neden? Çünkü güvenlikte o görev yaparken ben de onun yanındaydım. Tam e, veriyi okutuyordum. E, daha sonra zaten dört numara geldi. Haberleşme geldi. Yapamadım. Sinirlendim orada bir. En son neredeydim? Bar tarafından geçtim. Lobi, lobiden lokantaya doğru gidiyordum işte. dört numaraya safe'im, on numaraya safe'im, bir numaraya güvenmeyin arkadaşlar.
Ya Joker'dim. Öğlen oraya gidecektim. Berzan vardı başlarında. Gittim. Yani kesmedi. İçeride bekliyordum. Ee, Berzan'ın kesilmesini. Sonra ayak izimi bırakayım diye. Yok. Kimse kesmedi. Gelen giden olmadı. Adli tıpta kim artık bilmiyorum.
Üç numara vampir direkt verin.
Kim? On mu vampir? Vallahi Bahar abla ne dedin ki? Dört mü? Vallahi arkadaşlar ben de kablo bağladım. Bir şey gö- görev yaptım. Onu başka bir şey bilmiyorum.
Şimdi dördün e, Bahar'ın ne dediğini ben de duyma, anlamadım yani kim dediğini. Beş ile on açık havuzdaydı, evet. Beş ile ona safe'im. O yüzden. E, bir, iki, üç. Üçümüz birlikte, dört kişi birlikte mutfakta görev yaptık. Dört kişinin birden görevi yok. Tamam.
Şey, üç numara dedim. Neden dedim? Açıklayayım. Joker'im dedi. Ayak izini bırakmak istedim işte o yüzden gittim falan dedi. Joker benim. O yüzden üç numara vampir.
Bir şey söyleyeceğim. bir, üç, dört bence vampirler. Bir net vampir de ben sana hiçbir şekilde
Ben
Alt Burcu.
güvenmiyorum.
Burcu.
Dört diyor ki ben Joker'im diyor.
ben Joker'im,
Bu,
Efendim.
asıl sen yalan söylüyorsun.
Burcu.
Dört.
Efendim.
Ee, canım benim.
Efendim ben.
Ee, sekiz sekiz hayır vampir değilim.
Vampirsin sen. Tamam.
Ee, neyse bir şey demiyorum ya.
Boş geçin.
Güzel. Çok güzel bu oğlum. Çok güzel. Ya
Ya ilk elden alırdık da kimse gelmedi.
altı, altı bana güveniyor bu arada. Ben altıyı
arkadaşlar,
Ne?
keserim.
arkadaşlar neden şey yaptınız ki orayı boşladınız?
altıyı keserim. altı güveniyor şu an bana. Oğlum
Al işte gir gir vente
Ya biz başka yerde
kovaladım.
gel.
Ne yap-
birileri var diye düşündük. Onların hiçbiri orada değilmiş.
Burcu, bak sana bir şey diyeceğim.
Neyse vente gidiyorum ben.
Haberleşmeyi
Ya
Burcu,
kesmeyelim ya.
al. Bunların hepsi
bak
Gerçekten şey
vampir bak al.
beni dinle, beni dinle, beni dinle.
göre- e, görevlerden bitmesini istemiyorum bu oyunun.
İlk mutfağa gittiğimiz zaman, ilk mutfağa gittiğimiz zaman ben kalktım dedim ki dört kişi burada vamp, e, köylü çıkamaz.
Efendim. Söyle. Evet.
Nerede toplanıyoruz bu arada?
E, burada görev yapamaz.
Güvenliğe gel.
Gel gel güvenlik ol.
Oyalıyorsunuz şu an
Ya niye
bunu.
Güvenlik.
oyalayayım senim ya? Niye?
Ne yapıyorsun?
Bir, iki, üç.
Ne ya? Aa!
<laughs>
Aa!
Ya iki saniye önce şeriflik alsam var ya, iki saniye önce aldığım gibi vurdular ya.